Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan bugünkü videomda da sizler için herkesin sevilen dizi oyuncularından olan İbrahim Çellikol ve Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Fanları tarafından yapılan bu görüntüleri ben de kanalımda video şeklinde düzenleyerek sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.